Grup Ar-Ge Enerji Kontrol Sistemleri. Enerji takip sistemi temel olarak işletmede bulunan sayaç, röle, analizör gibi ölçü cihazlarınızın o cihazın yanına gitmeden uzaktan izlemenizi ve oluşabilecek ceza durumlarını önceden görerek önlem almanızı sağlar. Sayaç, röle veya analizörün Grup Ar-Ge modülü ile bağlantısını yaptıktan sonra enerji takibi nokta com sitesinden bu cihazlardan gelen bilgiler dahilinde oluşan raporları görebilirsiniz. Bu raporlarda seçilen tarih aralığında cihazlardan alınan ilk endeks, son endeks ve bu endekslerin farkını görebilirsiniz. Eğer sisteminizde bir akım trafosu ya da gerilim trafosu varsa sistem sizin için bu hesaplamaları yaparak tüketimlerinizi de size gösterir. Sistem cihaz üzerinden gelen endekslerden gerekli hesaplamaları yaparak size ortalama günlük, saatlik ve aylık raporlar verecektir. Sistem bu hesaplamalar ve cihazlardan gelen veriler doğrultusunda size haftalık ve anlık alarm üreterek bilgilendirir. Girdiğiniz birim fiyatlar doğrultusunda size yaklaşık bir fatura bilgisi verebilir. Cihazın üzerinden alınan akım gerilim bilgilerini tablo ve grafik şeklinde görebilirsiniz. Teşekkürler, iyi çalışmalar.